Hollanda'da göç politikası konusundaki anlaşmazlığı aşamayan hükümet düştü. Hollanda Başbakanı Mark Rutte, koalisyondaki dört parti arasında göçmen politikalarının sıkılaştırılmasına yönelik görüşmelerin ardından basın toplantısı düzenledi. Hollanda'da koalisyon hükümetinin göçmen politikalarına ilişkin müzakerelerde anlaşmaya varamaması nedeniyle Rutte, hükümetin istifa ettiğini duyurdu. Göç meselesinin büyük bir sosyal problem olduğunu belirten Rutte, koalisyondaki politik destek kayboldu. Bu üzücü bir durum ve göz ardı edemeyeceğimiz politik bir gerçeklik. Kabinenin istifasını Kral'a Willem Alexander'a sunacağım dedi. Rutte ilk olarak seçimlerin yenilenmesine ilişkin süreci başlatacaklarını belirterek mevcut hükümetin seçimlere kadar geçici olarak görevde kalacağını ifade etti. Hükümetin düşmesinin hiçbir zaman iyi bir şey olmadığını ve süreci tamamlayamadıkları için üzgün olduğunu anlatan Rutte, bazen anlaşmaya ulaşmak Hollanda gibi koalisyon ülkelerinde imkansız oluyor diye konuştu. Rutte, göçmen politikalarına yönelik birden fazla partinin anlaşmazlığa düştüğünü ve göç politikalarının insanlar için önemli olduğunu kaydetti. Gelişmelere ilişkin muhalefetteki çok sayıda milletvekili Twitter'dan paylaştığı mesajlarla hükümetin düşme kararından memnuniyet duyduğunu ifade ederek seçimlerin bir an evvel yapılması çağrısında bulundu. Hollanda'da Rutte liderliğindeki Özgürlük ve Demokrasi için Halk Partisi, Hristiyan Demokratlar Birliği, Demokrat 66 ve Hristiyan Birlik Partisi'nden oluşan dört partili koalisyon hükümeti çarşamba gününden bu yana ülkeye gelen göçmen sayısının nasıl sınırlandırılacağına ilişkin görüşmeleri sürdürüyor. Göç politikalarındaki fikir ayrılıklarının dört parti arasında bir süredir görüş ayrılıklarına neden olurken koalisyondaki partilerin anlaşamaması nedeniyle 4. Rutte hükümeti görev süresi olan 4 yılı dolduramadan istifa etmiş oldu. İstifa eden Rutte hükümeti 15-17 Mart 2021'de düzenlenen genel seçimden 299 gün sonra 10 Ocak 2022'de kurulmuştu. Aynı partilerden oluşan bir önceki koalisyon hükümeti de çocuk bakım yardımı skandalının ardından genel seçimlere 2 ay kala 15 Ocak 2021'de istifa etmişti.